Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bu bildiğiniz gibi bugünkü videomda Cengiz Ünder'i almıştım. O satılmadı. Hemen şu anda kadroma koyacağım. Genimi yükseltecek gibi duruyor. Çünkü ben onun boostunu da yükselttim. Hemen kadroma koyuyorum ve 100 geniz hala. Bir dakika. Hemen bir şey yapacağım. Eğer bu olursa nereye transferini yapacağım. Olursa 101 geniz. Satılmadı ve ben de bunu kadroma koymayı deneyecektim. Hemen videoyu alayım dedim. Olası bir gen yükseltmede dedim ki bunu videoya alayım. İnşallah gen yükseldik ve arkadaşlar Cengiz Ünder'i takıma almamızla beraber 101 rating olduk. Gördüğünüz gibi Cengiz Ünder burada sağ orta sağ kartı var ama ben sağ kanatta oynatmayı daha çok istiyordum. Uzaktan şut boost'u var ve uzaktan şutu gördüğünüz gibi tam olarak 108 mükemmel vuruyor ve 111 hızlanması var. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videoya like atmayı ve bugünkü videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.